Evet, Melikgazi olarak birçok bölgede çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda okullar, sağlık ocakları, camiler, Kur'an kursları, sosyal tesisler, kütüphaneler yapıyoruz. Bugün de Gesi mahallemizdeyiz. Gesi meydanına, mezarlığa çok yakın bir alanda mezarlık olduğu için defin işlemleri ve diğer işlemleri için cami gerekiyordu. Burada hayırseverimiz Celal Poyraz ve kardeşleri, ailesi vasıtasıyla Yunus Emre Camii isminde güzel bir camiyi inşallah burada hizmete yakında açacağız. Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Baştan sona arkadaşlar ilgileniyorlar inşaatta. Burada aynı zamanda hoca evi ve şadırvanı da olacak. İnşallah yıl bitmeden, 2025'e girmeden burasının inşallah tamamlanacağını Mehmet Bey söylüyor.
İnşallah başkanım.
İnşallah peyzajını da güzel bir şekilde yapacağız. Dolayısıyla Gesi'ye, Gesi Meydanı'na ve mezarlığına çok yakın bir alanda ihtiyaç olan camiyi de buraya kazandırmış olacağız. Ben hayırseverimiz Celal Poyraz'a ve Poyraz ailesine, emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.